Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve AFAD İstanbul'da sarı kod uyarısı vermişti. Gece saatlerinde beklenen yağmur yağışı başladı. Esenyurt'un birçok noktasında su baskınları oluştu. Şu anda itfaiye ekipleri su baskını olan bir dairede arama çalışmaları yapıyor.
Yağmur yağdığı vakit arkadaşlar ikaz ettiler. İçerideki arkadaşlar dediler ki yağmur yağacak. Zaten ondan önce meteoroloji uyar, uyarı yaptı. Bizim arkadaşlar uyardı, arkadaşlar dediler ki çıkın. Zaten normalde burası daha önce kullanım, mesken olarak kullanılıyordu. Daha önce gördüğünüz gibi karşı taraflarda duvar örüldü. Hani daha önce de burası su aldı defalarca. Ama burayı bu şekilde e, da, daireye çevirdiler.
İçeride birileri mahsur kaldı galiba.
İçeride İçeride üç kişi, dört kişi vardı. Ee, bir kişi, biz iki kişiyi çıkarttık. Korkulukları kır, kırarak çıkarttık. Fakat bir kişi daha kendi, kendi imkanlarıyla çıkmıştı. Kapıdan çıkmıştı. Kapı su tavana kadar geldiği için, daha sonra dolduğu için arkadaşlar cama yöneldi. Bağır, bağırıyorlardı. Komşular falan duymuş sesini. Biz de o taraftan müdahale etmek istedik. Geldik, korkuluğu kırıp ikisini oradan çıkarttık ama diğerine ulaşamadılar. Daha sonradan ulaştığı vakit arkadaş tercüman çağırdı. Gel, geldi. Dedi ki başka bir yerdeymiş arkadaş. İtfaiyeci arkadaşlar sağ olsun geldiler. Müdahale etmek istediler. Dal, dalgıçlar girdiler. Şu an çalışma yapılıyor.
Peki, teşekkürler. İsim soyisim?
E, Muhammed Tuci.
Teşekkürler.